Arkadaşlar yağmurlu bir günden hepinize selamlar. Bugün Kocaeli'ndeyim. Çok güzel yağmur yağıyor valla. Berekettir yağmurlu günleri özledik diyebilirim aslında. Birazcık serinliği de özledik. Yazdan çıktık artık. Birazcık serinleyelim. Şöyle kışın tadına varalım istiyorum birazcık yağmurun güzelliğiyle. Evet, bugün neredeyiz? Bugün Volkswagen'deyiz. Volkswagen'de en boş Golf, yani Impression paket Golf'ü inceleyeceğiz sizlerle. Daha önceden incelemedim diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlıyorsam lütfen beni düzeltin. Güzel detayları var. En boş olmasına rağmen hem fiyatına bakacağız hem bize sunduğu özelliklere, donanımlara bakacağız. Bakalım 2022 yılında Golf Impression manuel tercih edilebilir bir otomobil mi? Gelin beraber incelemeye başlayalım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. İçeri geçiyoruz. Karşınızda en uygun fiyatıyla yeni Volkswagen Golf. Arkadaşlar Impression paketli olan bir Golf buldum sizlere. En uygun fiyatlı ve alabileceğiniz en baz donanımlara sahip. Sizlerle bu aracı bir inceleyeceğiz. Bakalım en boşunda bizlere neler sunuyor Golf'te. Onları göreceğiz. Yani en boş bile olsa benim gayet hoşuma gitti açıkçası otomobil. Güzel detaylar var. Ucuz donanımda, boş donanımda bile olsa bize sağladığı güzel donanımlara sahip. Gelin incelemeye başlayalım. İlk başta ön taraftan inceleyeceğiz. Farlar kapandı ama gördüğünüz gündüz aydınlatmalar vesaire. Şimdi gelin ön tasarımla başlayalım. Doğru yaklaşalım. Basic ledlerimiz var. Daha demin gördüğünüz üzere uzunlarımız, kısalarımız tamamen led aydınlatmaya sahip. Üst tarafta şöyle çizgi halinde gündüz aydınlatmamız var. Birazdan onu açacağım. Hatta sinyallerimizi de gösteririm sizlere. Onlar da güzel. İç tarafta şu sinyal ışığını görüyorum. Keşke en bazda da olsa halojen sinyal kullanmasalardı da o gündüz aydınlatmalarımız gene sinyale dönseydi güzel olurdu. Ön tarafta park sensörlerini görebiliyorsunuz. Tampon detaylarındaki piyano bilek detaylarımız artık gitmiş, yoklar. Ön tarafa uzanan gündüz aydınlatmalarımız tabii ki orta pakette de bunlar gidiyor. En bas pakette de onları maalesef kaybediyoruz. Buralarda plastikler var, normal plastikler. Güzel, yani hoş duruyor aslında önden. Boş paketlerde sadece tek çizgi halindeki gündüz aydınlatmalarını da ben seviyorum açıkçası. Herhangi bir şekilde ön çarpışmadır, şerit takip vesaire bu araçta yok. Gelin jantlarımıza bakalım. Hem Impression'da üst tarafta Life'a çıktığımızda ve Style'da değişiklikler oluyor. R-Line'da da tabii ki farklar var arkadaşlar.
Bakalım ebatlarımız nasılmış? 205 55 R16 ebatlarında lastiklerimiz var. 16 inç jantlarımız var. Markaya bakıyorum. Nexen'le gelmişler lastiklerimiz. Ön tarafta herhangi bir yalıtım malzemesi yok. Herhangi bir katlanır aynamız yok. Anahtarsız girişimiz yok ama anahtarsız çalıştırma bu araçta mevcut arkadaşlar. Bakalım burada halıtım halısı kullanılmış arka tarafta gayet güzel. Şimdi arka tasarıma baktığımızda arka taraftaki stoplarımız güzel görünüyor. Hani biraz 3 boyutlu gibi ama değil. Yani kesinlikle <laughs> sadece bunlar birazcık tasarımından dolayı öyle görünüyor. Kamerada daha farklı, gerçek gözde biraz daha koyu kırmızısı var. Bundan emin olabilirsiniz. Standart herhangi bir krom detaylarımız yok arka tarafta. Tasarımımız bu şekilde. Şöyle bagaja bakalım. Şöyle logodan açıyoruz. Herhangi bir geri görüş kamerası da mevcut değil bu arada. Onu da söyleyelim. Şöyle malzeme kalitesi, standart halı kalitesi var. Yan taraflarda da döşeme olması gayet güzel. Şöyle küçük gözlerimiz var, askılarımız var. LED aydınlatmamız var. Şöyle bakalım. Evet, kalın bir kontrol plağımız var. Ayrıca ince de olsa bir stepne buraya yerleştirilmiş. Gayet iyi. Ayrıca burayı derinleştirebiliyorsunuz. Bagajı o şekilde de kullanabilirsiniz. Biraz daha yukarı alabiliyorsunuz. Bagajın litresini ben sizlere buraya yazıyorum. Elle kapatıyoruz. Aa, çok güzel kapandı ya. Böyle çok hafif çektim, bir anda indi. Güzel. Şimdi aracımız 1.0 110 beygir. Manuel. Şöyle bakalım. Evet. Torsiyon çubuğunu görebilirsiniz. Aşağı tarafta 1.0'larda torsiyon var arkadaşlar. Bağımsız süspansiyon gelmiyor, bilginiz olsun. Şöyle bakalım. Depo kapağımız da bu şekilde. Evet. Ben sizlere aracın bilgilerini göstereyim. Ondan sonra en sonunda fiyat bilgisini göstereceğim sizlere. Şöyle baktığımızda Golf 1.0 TSI 110 beygir Impression manuel versiyonumuz. Standart aksesuarları burada görebilirsiniz arkadaşlar. Durdurup inceleyebilirsiniz. Gelin sizlerle en son bir sinyallere bakalım. Ondan sonra içeriye geçelim. Sinyallerimiz dediğim gibi iç taraflarda kalıyor. Keşke gündüz aydınlatmalarımız sinyal olsaydı. Aynalarımızda yine sinyallerimiz var. Arka tarafa baktığımızda da LED gene sinyallerimiz mevcut. En azından halojen değil arka tarafta. En boş Golf'te de olsa LED sinyallere sahibiz. Gelin içeri geçelim. İçerideki detaylar, farklar nelermiş onlara bakalım. Bu arada piyano bilek antenimiz güzel görünüyor. Sevdim. Evet, içeri geçiyoruz. Anahtarsız giriş vesaire yok dedim. İçerisi bizi bu şekilde karşılıyor. Evet, artık içerideyiz. Farkları ilk bakışta anlayanlarınız olacaktır, Golf'ü yakından tanıyanlar.
Biz malzeme kalitesiyle başlayacağız önce. Burada hemen kapılarımızda Impression'da yumuşak malzemeler mevcut. Gayet iyi. Şuraları aslında ambiyans aydınlatması sonradan da olsa yapılabilir. Gayet güzel çünkü yeri var. Bakın bayağı parmağım giriyor buraya. Sonradan sizler yapabilirsiniz. Buradaki parça artık değişiyor. Burada kumaş detaylarımız var. Burası deri. Yani aslında kapıda da çok fazla malzeme kalitesini düşürmemişler. Devam ettiğimizde burada aynalarımızı ayarlayabiliyoruz. Aynalarımızda rezistanslarımız var. 4 cam otomatik. Artık bu detayları <laughs> söylemek zorunda kalıyoruz. Bakın burada en boşta bile olsa burada halı detayımız var. Bu güzel. Eşyalarımızı buraya koyduğumuzda böyle takur tukur ses yapmıyor. Bu halı gerçekten hem yalıtımda hem de herhangi bir eşya koyduğunuzda burada bir trim sesi oluşturmasını engelliyor. Herhangi bir eşiğimiz yok. Bu tarafa baktığımızda bomboş, herhangi bir göz vesaire burada görünmüyor. Şurada hemen klimalarımız var. En boş Golf'te bile bakın burada far anahtarımız dokunmatik bir şekilde geliyor. Bunu hani Passat'ta bile göremiyorsunuz. Bir Caddy'de var, bir Golf'te var. Gerçekten sevdiğim bir detay, dokunmatik olarak burada ayar yapabiliyorsunuz. Far kapat vesaire. Gayet güzel. Burada yumuşak detaylarımız var. Ön göğüste bunlar iyi. Yine kapılardaki malzeme gene burada kullanılmış. Koltuklarımıza bakalım. Koltuklarımız artık standart. Tamamen kumaş. Öyle çok esprisi yok. Ama konforsuz sayılmazlar. Yan taraflardan gayet güzel bir konfora erişiyorsunuz. Direksiyonla devam edelim. En son ekranlara geleceğim. Direksiyonumuz her zamanki Volkswagen direksiyonu. Bir eksiğimiz var tabii ki burada gördüğünüz. Burada ses açma düğmeleri yok. Herhangi bir şekilde burada geçişleri, radyo arasında geçişlerini yaptığımız düğmeler yok. Araçta cruise kontrol yok bu arada. O dikkatimi çekti. Yani burada hızımızı sabitleyeceğimiz düğmeler olurdu. Onlar yok maalesef. Buraya onlar yerine böyle artı eksi ses açma düğmelerini ve radyo arası geçişleri koymuşlar. Burada ekran görünümlerini vesaire değiştirebiliyorsunuz. Araç herhangi bir şekilde aktif olmadığı için böyle bazı hatalar verebiliyor. Onları mazur görün. Arkadaşlar şu anda herhangi bir şekilde araç çalışmıyor. Akü tamamen bitti. Hafta sonu çektiğim için de servisten takviye de yapamıyoruz şu anda. Onun için kusura bakmayın. Ekranlarda çok fazla değişikliğimiz yok ama en boş Golf'te bile hayalet ekranımız burada mevcut. Hayalet ekranda geçişlerimiz var. Farklı geçişlerimiz var. Bu taraftaki ekranımız biraz daha küçülmüş diğerlerine nazaran Impression ama hani güzel bir ekran var gene. Ne kadar küçük olsa da gerçekten işinizi görebilecek bir ekran. Şu piyano black detayları vesaire sevdim. Buradan dörtlerimizi yakıyoruz. Asistlerimize bakabiliriz ama yorgunluk algılayıcımız var burada. Klima detaylarımıza tekrar burada dokunmatik olarak bastığımızda ekranda çıkıyor. Herhangi bir kablosuz şarjımız mevcut değil. Tabi aracımız manuel olduğu için burası çok farklı görünüyor diğerlerinden. Ben de ilk oturduğumda ya burası acaba çok boş mu falan dedim ama otomatik viteste, yani DSG şanzımanlı aracımızda burası tabi dümdüz oluyordu. Yan tarafta bir gözümüz oluyordu.
Buradaki auto hold'umuz ve park frenimiz ona uygun, biraz daha böyle tam geliyordu. Burada tabi tasarımı biraz daha değiştirmişler. Auto hold'u ve park freni hemen buraya almışlar. Start stop düğmemiz de burada. Hemen buraya geldiğimizde iki tane şöyle bardaklığımız var. Birinde şöyle ayarlı bir bardaklık kendi kendine tutuyor. Şurada bir çakmaklık. Burada kolçağımız tamamen deri. Gayet güzel. Burada ayarlanabilir bir kolçak. Yukarı aşağı ayarı var. Şöyle bakalım. Standart bir gözümüz var. Herhangi bir Type-C girişi ama burada yok kolçakta. Onlar nerede? Hemen göstereyim. Şurada iki tane Type-C girişini koymuşlar. Yan tarafa gelelim. Şöyle standart Volkswagen. Birazcık küçük kalabiliyor açıkçası torpidomuz. Ama ufak tefek eşyalarımızı koymamıza yarayacaktır. Yukarı tarafa gelelim. Yukarıda tabii şu anda aracın aküsü yok. Dokunmatik olarak şöyle sizlere göstermeye çalışayım. Geldi ışıklar, en azından bunları gösterebiliyorum. Bu ışıkları dokunmatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Hemen gidiyor çünkü dediğim gibi akü yok, anında kesiyor kendini. Şurada aynalarımız var ama aynalarda herhangi bir şekilde aydınlatmamız mevcut değil. Arkaya geçelim. Arkadaki detaylara bakalım bir de. Şöyle bakalım. Bir oturalım. Bana göre uygun olacağını düşünmüyorum. Benim boyum 1.92 biliyorsunuz. Ama ön tarafta 1.92 birinin oturmasına göre bakın burada direkten daha geride koltuk. Gene şöyle 1,5 parmak kadar bir mesafemiz kalıyor. Güzel. Arkalı koltuk çok fazla düz geldi bana. Bakar mısınız? Impression'da birazcık böyle sanki bir kılıf geçirilmiş gibi duruyor açıkçası. Malzeme kalitesine gelelim. Buralar tamamen plastiğe döndü artık. Buralar plastik. Şurada bir derimiz var. Burada da bir kumaşımız mevcut. Arkadaki camlarımız da otomatik. Arka tarafta da olsak burada halıyı eksik etmemişler. Buraya da bir halı döşemesi yapmışlar. Hemen buraya gelelim. Üçüncü bölge kliması yok ama hava menfezlerimiz araçta mevcut. İşte küçük bir gözümüz var. Bakalım. Burada da iki tane Type-C girişimiz var arkadaşlar. Burada bakıyorum herhangi bir kolçağımız mevcut değil. Arka taraftaki aydınlatmalarımızı da dokunmatik ama akü olmadığı için şu anda açamıyorum. Şöyle kokpitimize baktığımızda Impression Golf'ümüzün kokpiti bu şekilde arkadaşlar. Hadi dışarı çıkalım. Ben sizlere fiyat bilgisi paylaşayım. Evet, sizler Impression Golf'ü sevdiniz mi? Güzel detayları var. Araç boş olsa da sunduğu donanımlar aslında birazcık yeterli kalıyor. Sizler sonradan belki dışarıda ekleyebileceğiniz donanımlar olabilir. Onun dışında gayet yeterli bir otomobil gibi görünüyor. Manuel bir araç istiyorsanız tabii. Gelin bir fiyata bakalım. Şöyle 617.800 liralık bir fiyata sahip Golf Impression. Evet, video bu şekildeydi. Sizlere detayları göstermeye çalıştım. Farkları söylemeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Sizler bu fiyata 617.000 liraya Golf Impression Manuel 1.0 alır mıydınız? Bunları lütfen videoda, yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.